Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ağaç ev yapacağız. Yanımda Burhan abi var ve ben Yusuf Devrim Öztürk.
Temel abi de Burhan kim oğlum? Ben geldim ya Rize'den. Benim adım Temel, Temel.
<laughs>
Şimdi ha bunlardan hangisini seçiyoruz? Bunu seçtik.
Şimdi bunu ne dedik?
Ta, ta, tahtayı seçtik.
Tatlıyı seçeceğim. Yok, <laughs> onu seçeceğim. Burhan abi.
O tahtayı dizdik yanına. O gidelim gidelim yan yana, vuralım bipsini yanlarına. Oo ha bunların yan yana koyduğumuz zaman buraya bir name ediyoruz. Ne ediyoruz ya?
<laughs> Evet, bina direkt.
Bir dakika. Bir dakika. Ha. Bir daha ediyoruz. Buradan gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ha bu dereler var ya, aynı bizim oralara benziyor ya. Bu Karadeniz'in çaylarına benziyor burası ya. Burası neresi?
Ay, burası neresi?
Oğlum bu, burası benim dayımın oğlunun köyleri ya.
Aa, dayın oğlunu giymi.
Ee, buralar bizim oranın çaylarına benziyor. Ne kadar güzel ya.
Aa, tamam.
Ne kadar güzel.
Şimdi ben şey yapacağım. Ben arkadaşlar bu böyle merdivenden yaptım arkadaşlar.
Ee, evet.
Ağacın etrafına.
Tamam. Ee, bana bak, bu yeşillikleri böyle teker teker koparaysın.
Şimdi
Bunun bir cezası yok mu ya?
Burhan abi. Burhan ya ben böyle yapıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Ha buradan bunu bana versene ya. Ha buralarda gezeyim de burada bir hamsi yiyeyim ya. Burada oturayım yaylaya karşı. Oo, yasın onu ne nasıl?
Oy oy, yasınmadı ne nasıl?
Oo, gece mi oldu? Gece olunca bizim buralara soğuk olur ha. Oo, kimin? Bir dakika dön bakayım, dön bakayım. Bakayım. Bizim Abbas dayının evi oraya ha. Git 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 buraya git, buraya git.
Devam gidiyor.
Git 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 git.
Benim için Burhan abi ya ev yapmak.
Durduralım onu, durduralım onu, birazdan devam edelim. İstiyor musun?
Yok.
Birazcık daha devam mı? Devam, tamam. O zaman bakalım bak, e, Devrim Bey, e, şimdi buradan alayım onu.
Hadi.
İndir.
He.
Şu dereye doğru bir git bakayım. Orada neler var neler yok. O yeşilliğin dibine bir git.
Dereye doğru mu?
He. O yeşilliğin dibine bir git bakayım.
Yeşilin dibinde mağaralar var.
İnsene aşağı oraya biraz dinlen oğlum ya. Çıkardın bizi tepeye ya.
<laughs>
Yoruluyorum ha buradan, korkuyorum ondan ya. Ha.
Makozalla saleli.
Oo.
Maşallah.
Yarın hava güneşli olacak ha.
Uuu.
Bol yıldızlı. Görmüyor musun? Baksana yarın güneşli var demek. Karadeniz'in havası pek güzel olmadı ama.
He.
Neyse bana bak. Onu biraz bana yaklaştıralım. Kendini çeviriyorsun, anlaşılmıyor konuşmalar ya. Hiç kafan çalışmayı Devrim ya.
<laughs>
Sen kendin oynuyorsun sadece. Buna bak.
He?
Bana bak.
Ne?
Ha buraya şu çiçeklerin oraya git de. Orada birazcık dinlenelim ha. Oo yasın onun nasıl.
Olmaz.
Hamsi tutalım, balık yiyelim, balık yiyelim. Ha. <laughs> Yeter de Devrim, yeter de oğlum.
Balık yemem.
Söndür onu. Durdur onu. Durdur onu. Durdur onu.
Arkadaşlar biraz meraklı abimiz de.
Durdur onu. Hadi ben çıkıyorum.
Çok komik. Haydi bay bay.
Sen kendini.
Sen şununa bak. Arkadaşlar ben bu kadarını yaptım. Arkadaşlar. Şimdi. Ay. Pardon arkadaşlar. Buraya bir ağaç koydunuz ya. Buradan çıkarsınız arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ben parktayım arkadaşlar. Buraya çitler koyacağız. Tamam mı arkadaşlar? Sonra buraya bir çit koymuyorum. Çünkü arkadaşlar iki katlı yapacağım. İki katlı olduğu için Şey yapmıyorum arkadaşlar. Bir karışmıyorum. Eğer karışırsam çok kötü olacaktır arkadaşlar. Köydaşıma bakarım, köydaşıma bakarım arkadaşlar. Buradan bir balkon yapacağız arkadaşlar. Ay pardon arkadaşlar. Heh. He, tamam. Şimdi buradan iki katlı bir yer yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar düşmeyelim. Arkadaşlar böyle bir yer yapacağım. Oh, çok güzel. Köydaşıma bakarım, köydaşıma bakarım. Köydaşıma bakarım, köydaşıma bakarım. Arkadaşlar buraya bir yer yapacağım. Arkadaşlar buraya... Arkadaşlar ben parktayım, bazı kişiler konuşabilir arkadaşlar. Videom çok uzun olmadan bitirmem lazım. Arkadaşlar. Oh, oh köydaşıma bakarım, köydaşıma bakarım. Arkadaşlar videomu bitiriyorum burada arkadaşlar. Buraya da meşaleleri koyduk mu? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buraya iki çubuk koydum ben. İki çubuk koydum ben. Arkadaşlar böyle bir yer yapacağım ben. Buraya da arkadaşlar balkon yapmayı düşündüm. Böyle tepeye çıktım. Köydaşıma bakarım, köydaşıma bakarım. Şimdi arkadaşlar buraya da bir yer yapacağım geçmek için. Arkadaşlar ve şimdi meşale koyduk mu ağaç evimiz bitmiştir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ağaç evimiz bu kadardır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.